Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün 27 Aralık Cumartesi, Satürn günündeyiz. Sabah saatlerinde Ay Balık burcunda olacak. Uranüs'le Neptün'le bağlantı kuracak. Biraz daha içe yönelik, daha duygusal, daha hassas enerjiler altında olabiliriz. Uyku ihtiyacımız güçlenebilir. Rüyalarımız da çok etkili olabilir. Sabah saatlerinde dinlenmek, iç sesimizi dinlemek, sezgilerimizden yararlanmamız mümkün. Özellikle balık, yengeç, boğa, akrep burçları bunu değerlendirebilir. 11.02'den itibaren ise Ay Koç burcuna geçecek. Öğleden sonraki saatlerde Ay Oğlak burcundaki Venüs'le kare açı yapıyor. Bu biraz kişisel ilişkilerde memnuniyetsizlikler yaratabilir. Duygusal dengesizlikler hissedebiliriz. Özellikle çevremizdeki kadın figürlerle ilişkilere daha sakin, daha yumuşak yaklaşmaya çalışalım. Akşam ve gece saatlerinde ise Ay ilk dördün fazına ulaşacak. Güneşle dik açı yapacak. Bu tabii ki içsel gerginlikleri arttırabilir. Ama çevremizden de çok sayıda haber ve işaret gelebilir. Bu bazı kararsız kaldığımız konularda karar vermemizi, olayların netleşmesini de sağlayabilir. Karşı cinsle ilişkilerde gerginlikler olabilir. Duygu ve düşüncelerimiz arasında da çatışmalar yaşayabiliriz. O yüzden akşam ve gece saatlerinde de sakin kalmak önemli. Koç, yengeç, terazi ve oğlaklar bunu daha fazla hissedebilirler. 2026 size neler getirecek? Doğum haritanızı okumayı siz de öğrenebilir, bunun cevabını kendiniz bulabilirsiniz. Bunun için size özel temel seviye astroloji eğitimi hazırladım. Üstelik doğum haritanızı çıkarıyorum, size gönderiyorum. Siz de hemen doğum haritanıza özel hazırladığınız bu eğitime katılmak için videonun altındaki linki tıklayıp ilk dersimize girebilirsiniz.